Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte parka yürüyüş çıkıyoruz Mustafa'yla.
Bakalım olay gelecek mi başımıza?
Hadi bakalım. Kamerayı ben tutayım mı? Arkadaşlar.
Koş koş koş.
Kamerayı bana ver.
Bu bizim Bulut. Görüyorsanız.
Bembeyaz arkadaşlar. Ver kamerayı bana.
Evet. Şöyle tut. Terseme tut.
Arkadaşlar.
Öyle tutma. Şuraya gelirse. Abi heh, tamam düşürürsün öyle.
Arkadaşlar.
Ortadan tut. Ortadan tut.
Ben böyle tutayım ben.
Heh.
Arkadaşlar başımıza olay gelecek mi Mustafa? Arkadaşlar başımıza olay gelir mi diye köpek kovalamasını istiyorum.
Bilmem. Köpek kovalasın. Evet.
Umarım önümüze deli kadın çıkar. Ben onu istiyorum. Aksiyonlu olsun biraz da.
Ben de. Aynen böyle kovalasın.
Helal. Gel deli kadın çıkarsa merhaba deyip kaçalım mı?
Yok ya.
O parklara doğru gidiyor hep. Arkadaşlar başımıza... Arkadaşlar bakın. YMZ apartman diyor ya şurada. İşte YMZ her taraf YMZ oluyor. Bu da karışmasını sağlıyor değil mi?
Adamlar zengin oğlum.
Ama adamlar YMZ yapıyor değil mi? Oğlum sen zengin değil misin?
He. Zenginiz.
Ne kafasını yaşıyorsun?
Sizin babaannenin oralara gidelim mi?
Annem babam oraya izin vermez.
Neden?
Bizim babaannemin orada pitbull var aslında arkadaşlar.
Ha.
Keşke pitbull kovalasın bize. Öyle istiyorum ben.
Pitbull. Olmaz da başka mahalle köpeği kovalar.
Aynen lan. Pitbull bizim hızımızı yetişir bir de elimizde kamerayla.
Abi.
Arkadaşlar çimenlik alan. Burası hangi şehir diyorsanız Alaşehir. Küçük bir yer işte.
Manisa Alaşehir.
Aynen. İlmi... Aa, orada olsam mı?
Abi tabii onları gösterme.
Olsanı boş ver ya. Arkadaşlar gidiyoruz.
Oha, akülü araba en sevdiğim.
Ben küçükken akülü araba istiyordum.
Ben de ya şöyle
Annen alır mıydı sana? Küçükken.
keyfimiz olmaz.
Ama şimdi de motor istiyorum.
Gel hadi spor aletlerine.
Aa, adamlar var, aksiyonlu bir şeyler olsun.
Evet.
Gel yanından geçelim de bizde bir şey olur. Gel. Mustafa.
Abi adamlar geliyor, kamerayı bize çevir. Telefonu bize çevir.
Arkadaşlar. Mustafa bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Adamlar bizi. Bunlar sarhoş mu?
Bir şey derlerse kaçarız yani.
Aynen zaten.
Üstümüze doğru gelirlerse.
Arkadaşlar.
Ya siz kimin çocuğusunuz falan derlerse.
Biz de ebemizin çocuğuyuz deriz.
Sessiz. Sana ne, sana ne?
Samanyolu deriz.
Sana ne deriz? Ne dersin?
Arkadaşlar.
Ne dersin?
Gidiyoruz.
Sana diyorum, ne dersin?
Evet.
Sana ne?
Derim ki sana ne oluyor?
Sana ne oluyor, ne yapacaksın ki lan derim. Arkadaşlar olay çıkacak gibi görünmüyor başımıza. Değil mi? Değil mi Mustafa?
Hı.
Mustafa tutsana bir kameraya.
Sen şunu yapabiliyorsun.
Ben yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın. Yapabilirsem ben bir kere yapmıştım. Dur çok gözükmüyor. Arkadaşlar deniyorum. Deniyorum. Deniyorum.
Dön hadi.
Aslında bıraksam olacak değil mi?
Evet. Ayaklarını bırak ama.
Ama ben korkuyorum. Ne yapamıyorum.
Yapamadı. Tamam, sıra bende. Ben hiç yapamam oğlum.
Arkadaşlar Mustafa'mız kamera haber ekranlarında. Mustafa deli kadının zilini çaldığım hakkında ne düşünüyorum ben?
Hiçbir şey yapma. Ha, o deli kadına mı diyorsun lan?
Deli kadın beni yakalarsa arkadaşlar işimiz bitti. Mıstık babana koş.
Lan.
<laughs>
Siktir git. Başım gidiyor.
Düştüm abi.
Salak.
Arkadaşlar Mıstık kafası. Mıstık gel. Gel lan.
Kas çalışıyorum lan ben.
Kasın var mı senin?
Abi iğrenç kameracısın lan.
Arkadaş.
Böyle kameracılık mı olur? O kim?
Allah bilir.
Bilmiyorum. Abi salak am.
Allah, Hatice'nin anaokul arkadaşı.
Al hadi.
Seninle değil miyim? Gerizekalı ben. Senin de okul arkadaşın değil miyim?
Bağırma lan.
Değilsin.
Komşuyuz gerizekalı.
Al oğlum şunu, al şunu.
Arkadaşlar.
Komşuyuz!
Onu bak döverim.
Hatice nerede kız?
Allah bilir.
Oğlum gığını konuş.
Ya!
Arkadaşlar ben bu çocuğu döverim.
Gığını konuşma o erkek.
Aa!
G mı? G G G.
Dur bana çeksene, beni çeksene be.
Çekmiyorum al çekmiyorum.
Ananı! Ahmet nerede?
Ben bir kızdan mı korkacağım?
Kızdan kaçtın. Kızdan korksan.
Ben senin şey var. Arkadaşlar. Ya Mustafa gel ya gidelim işte.
Kimle geldin sen? Ahmet. Kimle geldin?
Allah Allah bilir.
Anan. Kimle geldin?
Mustafa gel gidelim.
Abi mahalle olmaz oğlum, ne yapıyorsun?
Hayır başka yerlere.
Aa, aşağıdan yapalım mı?
Gel biraz şu cam yerleri falan gidelim ya.
Tamam cami. Şey yaparız.
Arkadaşlar.
Şuradan.
Ahmet kimle geldin sen böyle? Ha?
Ne?
Kimle geldin sen?
Ahmet.
Mıstıkla.
Nasıl geldin?
Kendim geldim.
Ahmet. Ya gelme sen.
Bak çok uzak değildi.
Lan sen gelme.
Sana ne?
Sus lan.
Samanya. İşin tekniği bu Samanya.
Lan.
Arkadaşlar ben bu çocuğu döveceğim.
Ben seni döveceğim.
Ahmet sana bir şey diyeceğim. İlk camiye.
Bok döversin.
Ondan sonra şuradan yürüyelim şöyle şöyle yukarı doğru çıkalım.
Tamam ben dediğinden bir şey anlamadım. Aras Kargo. Aynen havalı Aras Kargo. Arkadaşlar. Aa, burada incir ağacı vardı.
Önümüze pitbull falan çıksın istiyorum.
<laughs> Salak. Gel bir cami.
Ama burada incir ağacı vardı.
Boş ver.
Ama yok. Bu ev hala yaşanıyor mudur?
Şuradan taş çalalım mı?
Dur.
Şaka yaptım oğlum. Şuradaki teker çok.
Eve girek mi abi?
Ne?
Eve gidek mi?
Şuradan döneceğiz işte.
Eve gidek mi be?
Oy. Hangi eve?
Şuradaki eve.
Hayır ya.
Artistik falan bir şeyler istemiyor muyuz?
Kullanılmayan bir ev olursa caminin içine girelim mi lan?
Gireriz değil mi? Gel arkadaşlar, bu videomuzda caminin içine gireceğiz.
He.
Umarım kimse yoktur.
Yani cami de açıktır.
Aynen, camiye girmek şey değildir. Nasılsa Allah'ın evi.
Harbi Allah'ın evi.
Arkadaşlar camimize geldik.
Kapı açılırsa çok iyi olur.
Arkadaşlar cami burada. Mustafa cami hakkında ne düşünüyor?
Açılmaz ya. Çok güzel.
İlk bir su mu içsek?
Açılacak.
Arkadaşlar bu videoyu abone olup like atmayı unutmayın.
Bu.
Açık mı? Kapalı mı?
Dene bir.
Kapalı burası.
Abi içi de çok güzel ama girmek istiyor.
Aynen geniş. İçine girmek istiyorum ben arkadaşlar ya. Neyse gel bir su içek. Ben susadım.
Abi ben bunların yapacağı şey.
Oğlum açık kalsa ne olur ya. Ben köyde bir keresinde camiye girdim. Orada koştum, çok güzel.
Burada yakında bir cami başka yok mu?
Oraya bir tane parka cam, hani park yok mu şurada? İşte oraya cami yapılacak da iptal oldu.
Oğlum şurada depo gibi bir şey var lan.
Arkadaşlar. Gel gidelim mi? Burası.
Ama bu ne lan?
Ana arkadaşlar.
Halı var, halı.
Buraya saklanabiliriz.
Al. Ya Allah belanı.
Mesela deli kadın yakalamaya çalışıyor, o bizi görmeden buraya saklanabiliriz.
Ha.
O anlamaz ki zaten. Gel bir ben su içeceğim, tutacağım mı? Tutuversin.
Aa şurada da kapı var lan.
O belki açıktır. Bu açılmıyor değil mi?
Dur.
Aa, burası başka yer.
Kilidi bozmuşlar ama.
Ben bir su içeceğim. Al, tut.
Şunu oturacağım.
Arkadaşlar bu ne? Ben de anlayamadım. Al kamerayı tut. Ben bir su içeceğim. Ters tutma kamerayı.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar. Ahmet'e kışkırtma mı çeksem acaba? Çekil, çekil. Neyse buna kışkırtma çekilmez. Al.
Sen bir şey mi dedin?
Ya ne alakam?
Yemin et.
Ya bir şey demedim.
Arkadaşlar sanki bir şey dedi. Arkadaşlar ne dedi?
Bir şey demedim. Başka bir camiye bakalım mı?
Ha, keşke Barış Manço mu gitsin?
Tamam.
<laughs> Var.
Olur. Gel.
Altın Orduları bir bakak.
Harbi ama. Kapalı değilse.
Ya yasaksa?
O sodanın rengi ne?
Keşke bisikletimiz olsa ya.
Harbi benimki patladı.
Motorum bisiklet olsa rahat giderdik ama kamerayı tutmakta zorlanırdık. Değil mi? Böyle bir sıkıntımız olurdu. Kamerayı düşürebilirdik mesela. Değil mi? Aha arkadaşlar. Arkadaşlar bizim mahallenin en deli çocukları bunlar. Çocuk, sucuk.
Yakında ben de olacağım lan öyle. Bana da deli diyeceksin artık.
Mahallenin en deli çocukları da bu da olmaya karar verdi arkadaşlar. Ama Barış Manço'ya gitmesek mi?
Ya gidelim lan.
Arkadaşlar Barış Manço'ya gitmeyelim.
Chess. Burada.
Arkadaşlar bu mıstık Barış Manço'ya gideceğim diye ısrar edip duruyor.
Bu. İn aşağı doğru.
Abartma.
İn aşağı.
Arkadaşlar Allah'tan Reco bizi görmedi. Görseydi işimiz bitti bizim, değil mi?
Kaçardık. Buradan.
Arkadaşlar.
Buradan bir şeyler çıkar.
Aslında bir şey çıkabilir ama ev... Arkadaşlar topu aşağı bak. Allah. Gözükmüyor.
Tam tam gezmek
Arkadaşlar gözükmüyor ya. Kamerayı çok tutamadım. Çünkü şey. Ön kameradayız ya.
Ezilden.
<laughs> Bak sen döverim bak.
Kimi dövüyor?
Evet. Kimseye. Dur dur ha. Neyse. Onun buraya gelmese miydik?
Ya yarı yola kadar geldik. Sonra ağlıyorum da. Geçen
Gelmekte zorlanacağız ama sonra. Ezan okunmadan eve gitmemiz lazım ama.
babam. Evet daha ezan okunmaz.
Kaç saat? Bakayım desem.
Daha okunmaz.
Aslında biraz akşam. Aynen bu saatte okunmaz.
Daha.
Daha bir yarım bir saat var mıdır?
Azıcık hızlı yürü. Azıcık hızlı yürü.
Bir saat var mıdır?
Bilmem. O da yarım saat gibi.
Yarım saat mi?
Bilmem oğlum. Azıcık hızlı, azıcık hızlı.
Biz Arkadaşlar. Arkadaşlar koş koş. Mustafa. Yapma lan.
Ne yapıyorsun lan?
Yapma lan. Döverim bak.
Git git lan. Sen sus lan.
Oğlum bak sen bir döversek öyle bakınırsın. Arkadaşlar adamdan lafı yedi de korkuyor. Değil mi?
Nasıl?
Ha ben o şeyi tanıyorum. Nalan'ın kuzeni.
Ne alaka?
Bizim sınıftan bir tane Hatice'nin arkadaşı. Arkadaşlar önümüze gıcık kişiler geliyor ya.
Ay burada şey çıkar.
Park vardı burada değil mi? Ha yoktu. Şurada park.
Buradan şey çıkar gibi.
Arkadaşlar burada bir şey çıkar mı diye bir bakalım mı?
Ha çıkmaz olur. Dandik.
Çıka çıka bir tane taş çıkar.
Ya zaten sen dediğin kocaman kocaman bir de.
Aynen. Az küçükleri de var ama.
Çok küçük.
Oha.
Bu ne?
Gel ya.
Biz niye bu yolun içinden gitmeyi tercih ettik?
Biz niye buraya geldik arkadaşlar? Ya, bisikletimiz olsa şimdi varmıştık la.
Gel lan parka gidelim.
Benim annem buraya kadar izin vermez ama.
Oğlum parkta biliyordur bak.
Arkadaşlar parktayız.
Yani burası da park. Salıncak.
Park derken buraya da bu kadar uzak parka da. Gel salıncak sanırım.
Bunun da boyanması.
Oğlum bu da çok büyük. Aa, arkadaşlar bu çok büyük. Oo arkadaşlar bu ya. Baksanıza. Bir şuraya bakın. Bir de buraya bakın. Bakın.
Tamam bu kadar sallandık yeter.
Daha sallanmadık bile, neyse. Geç kalmamamız lazım. Git.
Geç kalmamak için yapıyorum.
Arkadaşlar burada bilmem ne kadar.
Abi buraya bisikletle gelsek. Benimki ne kayardı ne kayardı.
Arkadaşlar benim bisiklet 21 vites.
<laughs>
18 vites yanlış saymışım. 17, 10, 21 vites çıktı Mustafa. Gel, gel bir altın ordulara bakak. Ama bugün Recep'in yaş grubu yoktur. Recep olsa şimdiye gitmişti.
Oradan.
Aynen. Benim gözüm burada olsa, değil mi? Güzel olmaz mıydı?
Sorardı kız gibi. Biz evine başlarız.
Ah! Acaba maç bitmiştir ya. Ana devam ediyor.
Çok eğlenceli. Güzelmiş lan bura.
İstesek biz parayla buraya ana antrenör verdik kızartık. Ne olacak? Belki çekim yasaktır.
Yani çekim.
Yasak olabilir mi?
Uzaktan çekim. Abi şu çökmez ya.
Oha.
Gerçekten mi?
Koltuk çek kanka. Koltuk çek.
Oo.
Ahmet sana diyorum koltuk çek kenara. Bunlar küçük.
Gol. Arkadaş çok kötü kaleci var ya.
Bunlar çok küçük.
Küçük ama kaleci de kötü değil mi?
Hmm.
Biz bunlar
Jandarma.
2014-2015 grubu olabilirler.
Harbi de geç otur yanıma.
Arkadaşlar. Şşt, şu yukarı gidelim mi daha iyi çekim olur.
Nasıl?
Şu yukarı.
Nasıl yukarı?
Daha iyi çekim olur.
Ya yukarı çıkmıyor.
Ama buradan çok çekilmiyor ya.
Bir şey yok ki oğlum çocukta. Ne? Oğlum geç koltuk çek otur, ayakta ne kalıyor? Allah. Ahmet el varmış.
El mi var? Oğlum biz olsak şimdi 2 gol atmış mıydık bunlara?
Oğlum bu çocuklar çok fazla ya.
Bizimkileri sorsan.
Sen hangi takımdasın? Ver ben tutayım.
Göztepe'deyim ben.
Onlar 2014, 2015 ya.
Aynen.
3-4 yaş.
Bunlar 2014, 3-4 yaş olmaları imkansız. Bizim grup bundan iyi, daha iyi oynuyor.
Allah.
Arkadaşlar. Arkadaş. Biz şimdi 3 gol atmıştık değil mi?
Tutacak mı? Oha. La düştü. Abi bunlar çok iyi oynamıyor. Abi uzağa çak.
Ama offside de olabilir.
Dinleme sen. Abi senin dinleme.
Abi bunlar çok kötü oynuyor. El var.
El, el.
Abi el var. Ne? Oğlum bu ne saçmalık? Oğlum bu ne saçmalık?
Harbi lan.
Bizim Göztepe'de bile böyle yapmazlar ha.
Burada mı çalışıyorsun? Niye? Kimin Ha.
Ha bizim Göztepe'de de öyle yapıyor. Büyük abiler hocaya yardım ediyor.
Sen Göztepe'ye mi gidiyorsun?
Hı hı.
Çok susadım oğlum.
Hı. Toplar değişik.
Abi bu saha güzelmiş lan.
Ama bizim sağ daha iyi, haberin olsun.
Abi bu Kayra'nın babasını Allah kahretsin.
Arkadaşlar Altın Ordular golü yaklaşıyor.
Hadi koş koçum.
Gidiyor. Vur!
Hadi vur.
Faul yok. Omuz değil mi?
Ha ben sarıları tutuyorum.
Ben kıyafetsizleri tutuyorum ya. Sen? Ben normal Altın Ordu kıyafetlerini tutuyorum. Sen? Sen kimleri tutuyorsun?
Hangisi öndeyse o.
Altın Ordu kıyafetsizler önde.
Ha tamam o zaman onlar. Oo,
Bizim Göztepe'de en iyi kaleci benim ya.
Niye öyle yok ya?
Haberin olsun.
Kuzey yakalasın havaya atış yapsın. Kendisi kendi kalesine mi gol attı? Adı ne? Ha. Aferin. Devam devam.
Nereye atıyor?
Al hadi. Çalıma gel. Abi çalım atama ya.
Bunlar hep paslı oynuyor.
Koşsun.
Yukarı gitsek mi daha iyi çek.
Yukarı neresi? Merdiven mi?
Şurada bak.
Yok ya.
Şurada oturuyorlar ya. Daha iyi çekim yaparız.
Şuradan ortaya çak. Orta. Koş çalım.
Ama hepsinin arasında zor çalım olur. Taç yok mu burada ya?
Oğlum çalımlayın amına koyayım ya.
Ama burada taç yok mu?
Çalım çalım. Çocuk yok herhalde.
O zaman bu nasıl futbol? O kaleci nerede duruyor? Oğlum baksana bir kaleci nerede duruyor?
Evet. Hadi koş. Koş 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 koş.
Hadi koçum.
Koş.
Az önce gol atan kişi iyi oynuyor değil mi?
Koş koş koş. Adı ne oğlum bu çocuklara? Koş hadi vur. Seni ben ya.
Bizim Göztepe'ler bunu bin geçirecek. Ama böyle şey olmaz ya. Hile.
Harbi oğlum.
Oğlum antrenör.
Kaç dakika oldu?
Bakayım 21.
Oo.
Burada video sonlandıralım mı?
Sonlandırırız ya birazdan. Mahallede sonlandıralım oğlum.
Sanırım gol geliyor.
Gol! Hayır hayır. Ya abi onu da tutarsın ama ya.
Oğlum biz onu tutardık ya.
Santra olacak ya. Yanlış.
Hocam santra.
Hocam maçlarda santra oluyor. Oğlum bu ne biçim hoca? Bu hiçbir şey bilmiyor ya. Değil mi?
Biliyordur da küçük çocuklar. Hadi. Çalın. Koş hadi. Hayır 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 hayır. Geri.
Geri verme.
Topu kap, topu kap.
Hadi.
Vur. Vur koçum.
Oy, şu çocuk iyi oynuyor he.
Gol. Gol.
Çocuk.
Aferin.
Helal lan. Güzel oynuyormuş şu çocuk.
Az önce topu alıyor. Hadi Mustafa. Hadi oğlum. Hadi. Alacaktım topu. Ha, çok yakınlaştılar.
Arkadaş.
Anam topa vurun.
Abim adamların hepsi ne biçim futbolcu. Gelen geçen çıkıyor. Değil mi? Futbolcunun aslında oyuncuların çıkmaması lazım.
Su içiyorlar. Hadi. Hayır ya. Dol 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 dol. Kay.
Baskı yaparsan o topu gol girer.
Kay kay kay.
Baskı yap baskı.
İttiriyor. Geri pas. Hadi hayır.
Oğlum foul yok aynen.
Abi bunlar hiç kaymıyor Allah'ım ya.
Allah'ım bunlar çok kötü oynuyor. Değil mi? Bir tek şu uzun sarı saçlı iyi oynuyor değil mi?
Harbi oğlum. Sarı saç. Ama saçı bok gibi.
Saçı önemli değil futbolda. Güzel oynaması önemli.
Hadi. Aa takıldı. Abi bu altın ordularda hiç kaymıyor ya. Veletler kaymıyor.
Ama bizim yaşıtlarımız kayıyordur. Değil mi?
Kayarlar. Kendi kalesine gidiyor ha.
Ama bu ne yapıyor lan? Oğlum topsak burada taç yok mu ya? Oğlum çok yavaş.
Hadi. Vur. Oh.
Ama
Değil ya. Ne oldu?
korner olması lazım değil mi?
Gol değil ki. Gol değil. Abi. Dışarı girmedi mi?
Sarı saçlı iyi oynuyor.
Dışarı girmedi mi?
Dışarı girdi, korner olması lazım. Ha, değil bak out. Aynen.
Baba. Baba. Benim baba. Tamam hadi ya artık. Kalk.
Aynen biz kalkalım.
Devam edin çocuklar. Tebrikler.
Şu sarı saçlı iyi oynuyordu. Tebrik ederim.
Tebrikler.
Gel. Öylesine bakıyoruz. Gel. Arkadaşlar abone ol ve like atmayı unutmayın. Oğlum ezan okunur mu şimdi?
Kapat okunacak. Koşacağız.
Dur.
Kapat. Hadi bay bay.
Arkadaşlar
Yarın tekrar.
videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi ezan okunacak, bizim gitmemiz lazım ve bay bay. Mustafa.
Kapat kapat kapat.